Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün S L X altı kol jant boya, jantlarımızı boyayacağız. Ee, ben bu videoyu çekmeden önce e, jantlarımı gördüğünüz üzere sıfır sekiz yüz ve sıfır dört yüz zımparayla komple zımparaladım. Üzerindeki kılcal çıka, e, çıkabilecek damarlar diyoruz biz. E, siz de lekeler dersiniz. Onları çıkartabildiğimiz kadar çıkarttık, kurtarabildiğimiz kadar kurtardık. Gelin videomuzu geçelim. Nasıl boyayacağız? Bilgi edinmiş olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, şu anda lastik kenarlarımızın pislememesi için gördüğünüz üzere ben e, plastik motor sarma parçalarından yaptım. Siz kumar kağıtlarından da yapabilirsiniz. E, ya da gazete serebilirsiniz. Nasıl uygun görürseniz. Bu jantlar için bir adet astarımız var. Astar şarttır. E, bir adet jant boyamız var. E, normalde bunun hazır satın da var. Ben yaptırttırdım sıfır yirmi altı numaralı. Bir adet verniğimiz var. Astarımızı vuracağız. Zaten astarımız çabuk kurur. Astarımızın üstüne de jant boyamızı vuracağız. E, en son vernikte boyadıktan sonra kurumasını bekleyip arabamıza takabiliriz. Evet arkadaşlar, astarımızı vurduk. Gördüğünüz üzere videodan da görebildiğiniz kadarıyla üzerinde kılçak, kılca çizik, zımpara yaptığımız yerler tamamıyla kapanmış durumda. Böyle bir on beş dakika yirmi dakika kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra da spreyimizi vuracağız. Evet arkadaşlar, astarımız kurumuş. Zaten e, fazla uzun da sürmüyor. Ben o arada videoyu kapatıp açtığım için. Şimdi üzerine kodu sıfır yirmi altı. Normalde bu hazır olarak da satılıyor. Ben e, ama bizim bir abimiz var, Nurboya. Hakan Halıcı abim. Ben ona kendisine hazır verme. Kendi e, kaliteli boyandan yaptım. Çünkü hazır boyada biraz daha pek sağlıklı olmuyor. Bu biraz daha kalitelidir. E, numarası sıfır yirmi altı diye geçiyor. Boyuyoruz. Evet arkadaşlar, jantımızı boyadık.
Şimdi astar e, boyadan daha çabuk kuruyor. Bunu bir yarım saat, bir saat bu şekilde bekleteceğiz. Yarım saat, bir saat boyadıktan, boyadıktan sonra, boya kuruduktan sonra üstüne verniğini atacağız. Ve güzelce kurumasını bekleyeceğiz. Verniği attıktan sonra da arkadaşlar dikkat edin. Vernik boyadan daha zor kuruyor. Bir de hava şartlarını görüyorsunuz. Havamız kapalı bugün. Hava kapalı olduğu için biraz daha zor kuruyacağını için bunu biraz bekletin. Hani pek rüzgarlı bir yerde olmasın ki üstüne toz gelmesin. Dediğim gibi güzel bir şekilde bekletin. Ondan sonra jantınızı taktıktan sonra üzerinde de temiz bir şekilde binemiş olursunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.